dokuzuncu Bölüm. Ateş Yakıcılar. Yavru kurt birdenbire karşılaşmıştı onlarla. Tedbiri elden bırakmıştı, kendi suçuydu bu. Bu tedbirsizliğinde uyku sersemi oluşunun da payı vardı. Gece boyunca av peşinde koştuğu için uykusuzdu. Mağaradan çıkıp su içmek için ırmak kıyısına yollandı. Gideceği yolu ezbere bildiği için hiç sakınmadan, dikkatli davranmaya gerek duymadan ilerliyordu. Devrik çamın önünden geçerek düzlüğü aştı. Tam ağaçların yanına gelmişti ki burnuna bir koku geldi ve aynı anda onları gördü. Ömründe hiç görmediği beş canlı yaratık hemen önünde bir yerde çömelmiş oturuyordu. Kurt yavrusunun insanla ilk karşılaşmasıydı bu. Ne var ki bu beş canlı onun yaklaştığını gördükleri halde ne ayağa fırlamış ne de dişlerini göstererek hırlamışlardı. Hiç kımıldamaksızın korkutucu bir sessizlik içinde oturuyorlardı. Kurt yavrusu da olduğu yere çivilendi kaldı. İçinden bir ses kaçması gerektiğini söylüyordu ama aynı zamanda ilk kez yepyeni bir duygu uyanmaya başlamıştı içinde. Tüm benliğini hayranlıkla karışık korkulu bir saygı duygusu sardı. Zayıflığı ve önemsizliğinden doğan bir eziklik içindeydi. Karşısında kendisinden çok daha üstün ve güçlü yaratıklar olduğunu sezinliyordu. Yavru kurt henüz hiç insan görmemiş olmakla birlikte sanki daha önce karşılaşmışçasına bulanık bir tanışıklık duygusu vardı içinde. İnsanın tüm canlılara egemen ve tüm hayvanlardan üstün bir hayvan olduğunu algılıyordu. Şimdi insana yalnız kendi gözleriyle bakmıyordu. Gelmiş geçmiş tüm atalarının gözüyle de görüyordu onu. O gözler ki bütün canlı yaratıkların efendisi olan bu garip iki bacaklı hayvanı binlerce kamp ateşinin çevresindeki çalılıklar arasından karanlıkta kor gibi yanarak seyretmişti. Küçük yavru, soya çekimle geçen bir duygunun, kuşaklar boyunca birikmiş deneyimlerin ve yüzyıllardır süregelen savaşın doğurduğu saygılı bir çekingenliğin, büyüleyici bir korkunun etkisindeydi. Bu duygusal miras böyle ufacık bir yavru kurdun kaldıramayacağı kadar ağırdı. Yetişkin bir kurt olsaydı hiç durmaz kaçardı ama korkudan kötürümleşmişçesine olduğu yerde kala kaldı. Tıpkı ilk atalarından birinin insanın yaktığı ateşte ısınırken takındığı o uysal tavıra benzer bir boyun eğmişlik içinde ezilip büzüldü. Kızılderililerden biri kalktı, yanına geldi, ona doğru eğildi. Yavru kurt tortop oldu. Bilinmeyen güç en sonunda elle tutulabilir bir gerçeğe dönüşmüş, ete kemiğe bürünerek elini ona doğru uzatıyordu. Tüyleri dikeldi, dudakları gerildi, minik dişleri ortaya çıktı. Üzerinde dolaşan el duraksadı, adam gülerek, "Bak hele, dişleri ne kadar beyaz" dedi.
Öteki Kızılderililer de kahkahayla güldüler ve yavruyu tutup kucaklaması için adama söylenmeye başladılar. El yeniden yaklaşmaya başlarken yavrunun içinde karşıt duygular çatışıyordu. Bir yandan boyun eğmek isterken öte yandan karşı koymak istiyordu. Sonunda her ikisini de yaptı. Elin kendisine değmesine göz yumdu. Ama hemen ardından karşı koyup dişlerini birdenbire sapladı. Aynı anda suratına yediği bir tokatla kendini yerde buldu. Direnme gücü büsbütün yitip gitmişti şimdi. Toyluğu ve itaat duygusu ağır bastı, arka ayakları üstüne çökerek acı acı mızıldanmaya başladı. Ne var ki elini ısırdığı adamın kafası atmıştı bir kez. Bir tokat daha patlattı. Bunun üzerine daha yüksek perdeden bir ağlama tutturdu küçük yavru. Kızılderililer makaraları koyverdi, eli ısırılan adam bile kahkahalarla gülmekten alamadı kendini. Hayvanın çevresini sarmışlar. Zavallıcık can acısı ve öfke içinde ağlarken güle oynaya alay ediyorlardı. Tam bu sırada kulağına gelen bir sesle irkildi yavru kurt. Kızılderililer de kulak kabartıp bu sesin neyin sesi olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Oysa küçük yavru işitir işitmez anlamıştı bu sesin ne olduğunu. Bu yüzden utkun bir tavırla son kez uzun bir ağlama çığlığı daha attıktan sonra sustu ve korku nedir bilmeyen, yenilgi tanımayan, canlı olarak karşısına ne çıkarsa kılı kıpırdamadan öldüren yırtıcı annesinin gelişini bekledi. Ana kurt hırlaya homurdana koşuyordu. Yavrusunun ciyaklamalarını işitmişti, kurtarmaya geliyordu onu. Hışımla atıldı adamların ortasına. Analık duygusu, kaygısı ve yırtıcı dövüşkenliği adamakıllı çileden çıkarmıştı hayvanı. Onun böyle koruyucu bir tavır ve çılgınca bir öfke içindeki görünümü yavrunun pek hoşuna gitmişti. Hafiften bir sevinç çığlığı kopararak anasına doğru atılırken adamlar da telaşla bir iki adım geri çekildiler. Ana kurdun tüyleri diken diken olmuştu. Hemen yavrusunun önüne geçti. Boğazından boğuk, korkunç bir homurtu yükseliyordu. Yüzü kinci bir havayla karmakarışık olmuş, burnu ta gözlerinin altına dek buruşmuştu. Dehşet verici bir homurtu kopardı. Kızılderililerden biri birdenbire "Kiçe!" diye haykırdı. Sesinde şaşkınlık okunuyordu. Anasının bu sesleniş karşısındaki bocalayışı yavru kurdun gözünden kaçmadı. Adam bir kez daha ama bu sefer keskin ve buyurucu bir sesle bağırdı. "Kiçe!" O zaman yavru kurt anasına baktı ve afalladı. O gözü pek, o korku nedir bilmeyen anası, karın üstü sürünerek sızlanırcasına mırıltılar çıkarıyor, yaltaklanırcasına kuyruk sallayarak aman diliyordu. Anasının bu davranışına bir anlam veremediği için allak bullak olmuş, düş kırıklığına uğramıştı yavru kurt. İnsanlar karşısında duyduğu korku yeniden etkisi altına aldı onu. Önsezisi yanılmamıştı demek. İnsana boyun eğmekle annesi de doğrulamış oluyordu bunu. Seslenen adam ana kurdun yanına geldi, eliyle başını okşamaya başlayınca hayvan büsbütün gevşeyip sindi, iyice yere yapıştı.
Isırmaya niyetli görünmüyordu hiç. Öbür Kızılderililer de yaklaştılar ve dişi kurdu elleriyle yoklamaya, okşamaya başladılar. Kızmak şöyle dursun, büyük bir uysallık içinde öylece yatıyordu hayvan. Adamlar çok heyecanlanmıştı. Ağızlarından bir takım garip sesler çıkartıyorlardı. Yavru kurt bu seslerde tehlike belirtisi sayılabilecek bir şey bulmadı. Çünkü annesi arada bir tüylerini dikleştirmesine karşın yine de saygılı bir boyun eğmişlik içindeydi. Kızılderililerden biri, "Şaşılacak ne var bunda?" diyordu. Anası köpek olmasına köpekti ama babası kurttu. Erkek kardeşim çiftleşme döneminde geceleri ormanda bağlı bırakırdı onu. İşte Kiçe'nin babası bu nedenle bir kurttu. İkinci Kızılderili, "Kaçalı bir iki yıl oldu, değil mi Gri Kunduz?" diye sordu. Gri Kunduz, kaçmayıp da ne yapacaktı, son balığı dili kıtlık vardı, köpeklere et veremiyorduk. Üçüncü bir Kızılderili söze karıştı, kurtlarla düşüp kalkmış olsa gerek. Gri Kunduz eliyle yavrunun başını okşayarak öyle olmalı dedi. Bu yavru da bunu kanıtlıyor zaten. Yavru kurt elin dokunmasıyla birlikte hemen hırladı. Bunun üzerine el geriye çekilip tokat atmaya hazırlandı. O zaman küçük yavru dişlerini göstermekten vazgeçti ve el kafasını ve sırtını okşarken uslu uslu yere uzandı. Gri Kunduz, "Kanıtı da ortada işte" diye sürdürdü konuşmasını. Besbelli ki Kiçe'nin yavrusu bu. Ama babası kurttu. Bu yüzden onda köpekten çok kurt kanı var. Dişleri beyaz olduğundan adını Beyaz Diş koyuyorum. Söylemedi demeyin bakın. Bu köpek benimdir. Madem ki Kiçe ağabeyimindi, o öldüğüne göre Kiçe'nin yavrusu da benim sayılır. Kendisine bir at takılan küçük yavru yattığı yerden onlara bakıyordu. Adamlar ağızlarıyla bir süre daha gürültü yaptılar. Derken Gri Kunduz boynuna asılı bıçağını kınından çıkardı, çalılıktan bir dal kesti. Beyaz Diş dikkatle onu izliyordu. Gri Kunduz dalın iki ucunda da birer çentik açtı ve bu çentiklere deri kayışlar bağladı. Kayışlardan birini Kiçe'nin boynuna geçirdi, öbürünü ise bodur bir çam ağacına doladı. Beyaz Diş onların ardı sıra gitti, annesinin yanına uzandı. Son balığı dili elini uzattı ve yavruyu sırt üstü devirdi. Beyaz Diş gırtlağında düğümlenip kalan homurtuyu koyvermemek için kendini zor tuttu. Bu sırada Kiçe kaygılı gözlerle onlara bakıyordu. Son balığı dili kıvrık parmaklarıyla beyaz dişin karnını gıdıklıyor, bir sağa bir sola devirerek oynuyordu. Böyle sırt üstü yatıp bacakları havaya dikmek gülünç olduğu kadar çirkin geliyordu küçük yavruya. Ayrıca büyük bir zavallılık sayıyordu bunu. İçinden derin bir isyan dalgası yükseldi. Ne var ki kendini korumak için elinden bir şey gelmiyordu. Beyaz Diş, kötülük yapmaya kalksa bile adama karşı koyamayacağını kesinlikle biliyordu.
Dört ayağı da havaya dikiliyken nasıl olur da yerinden fırlayabilirdi? İster istemez boyun eğip korkusunu bastırmaya çalıştı. Yavaşça hırıldamakla yetindi yalnızca. Bu hırıltılara engel olamıyordu bir türlü. Ama adam kızmamış, tokat atmaya kalkmamıştı. İşin tuhafı bir yandan öbür yana yuvarlanırken beyaz dişin içi bir hoş oluyordu. Anlaşılmaz bir duyguydu bu. Parmaklar tüylerini usul usul tarazlayıp okşarken hırıltıyı kesti. Adam kulaklarının arkasını tatlı tatlı kaşıyınca duyduğu hoşlanma hissi daha da arttı. Adam son bir kez daha okşayıp kaşıdıktan sonra beyaz dişi bıraktı. Hayvanın içinde korkudan eser kalmamıştı artık. İnsanlarla düşüp kalktıkça daha nice nice korkulara kapılacaktı ileride. Ama daha şimdiden anlamıştı ki insanlarla kendi arasında korkusuzca bir dostluk bağı kurabilirdi. Beyaz Diş az sonra bir takım garip seslerin yaklaştığını işitti. Bunların insanların ağzından çıkan gürültüler olduğunu hemen anladı. Çok geçmeden kabilenin geri kalan bölümü uzunca bir yürüyüş kolu halinde ortaya çıktı. Kadın erkek, çoluk çocuk, kırk kişilik bir kalabalıktı bu. Hepsi de sırtlarında kamp öteberileri taşıyordu. Çok sayıda köpek de bulunuyordu. Aralarında yetişkin olan köpeklerden kimilerinin sırtına ağırlıkları yirmi yirmi beş kiloyu bulan yükler vurulmuştu. Beyaz Diş o zamana dek köpek görmüş değildi hiç. Ama daha görür görmez bir takım farklılıklar dışında az çok kendi cinsinden olduklarını anlamıştı. Gerçekten de ana kurt ile yavrusunu gördüklerinde saldırıya geçmelerine bakılırsa kurttan farklı bir yanları yoktu. Beyaz dişin tüyleri kabardı, ağızlarını bir karış açarak üzerine üşüşen köpeklere hırlayarak dişlemeye çalıştı. Ama kendini bir anda yerde buldu. Köpeklerin ayakları altında yuvarlanıyor, vücuduna birçok keskin dişin battığını duyuyordu. O da köpeklerin bacaklarını ve karınlarını ısırıyordu. Bir yaygara, bir kızılca kıyamettir kopuyordu ortalıkta. Dövüşürken kendisini kurtarmak için canını dişine takan kiçenin homurtularını, insanların bağırtılarını, patküt vücutlara inen sopa seslerini ve dayak yiyen köpeklerin acı acı havlamalarını işitiyordu. Bir iki dakika sonra yeniden ayağa kalktı. Şimdi insanların taş atarak, sopa vurarak köpekleri kovalayışlarını, kan kardeşi olmasalar bile kardeş sayılabilecek bir cinsten olan köpeklerin yırtıcı dişlerinden kendilerini nasıl koruduklarını görebiliyordu. Kafasında adalet konusunda açık seçik bir kavram olmamakla birlikte, kendine özgü bir anlayışla bir takım yasalar koyan ve bu yasaları uygulayan bir yaratık olduğunu seziyordu. Aynı zamanda bu yasayı uygularken başvurdukları güce de hayran kaldı. Şimdiye dek tanıdığı yaratıkların tam tersine onlar ne ısırıyor ne de tırmalıyorlardı.
Güçlerini uygularken buyruklarına boyun eğen cansız nesnelerden yararlanıyorlardı. Bu garip yaratıklar sopa, taş gibi cansız varlıkları tıpkı canlı varlıklarmışçasına havada uçuruyor ve böylelikle de köpeklerin canlarını yakabiliyordu. Anlaşılmaz bir güçtü bu, olağanüstü bir şeydi bu. Hiç kuşkusuz insanlar konusunda hiçbir bilgisi yoktu. Beyaz Diş'in onun için ancak ve ancak açıklamasını yapamadığı bir takım olaylar ve yaratıklar vardı. Bunlar üzerinde yalnızca tahminler yürütebilirdi. Ne var ki insanoğlu karşısında duyduğu korkulu şaşkınlık, insanın bir dağ tepesinden elleriyle yeryüzüne yıldırımlar yağdıran bir yaratık karşısında duyacağı korkulu şaşkınlığa benziyordu. Son köpek de kovulmuştu artık. Kulak tırmalayıcı şamata yatıştı. Beyaz Diş bir yandan yaralarını yalıyor, bir yandan da köpek sürüsünün vahşetiyle yüz yüze geldiği bu ilk karşılaşmayı düşünüyordu. Kendi türünün yalnızca tek göz, annesi ve kendinden oluştuğunu sanıyordu. Bu türün başkalarını da kapsayabileceği aklının ucundan bile geçmemişti hiç. Kendi başlarına özgün bir tür olduklarını sanıyordu hep. Oysa şimdi birdenbire kendi soyuna benzeyen birçok yaratık çıkıyordu karşısına. Onu daha görür görmez üzerine saldırıp öldürmeye kalkan soydaşlarına içerledi. Kendinden çok daha üstün bir yaratık olan insanoğlu tarafından kıskıvrak bağlı tutulan annesi için derin bir üzüntü duydu. Tuzak ve tutsaklık gibi şeyler başından geçmemiş olmasına karşın bunun hiç de hoş bir şey olmadığını seziyordu. Özgürce gezip tozmak, hoplayıp zıplamak, canının çektiği yerde yatıp kalkmak kanında vardı onun, ona atalarından geçmişti bütün bunlar. Oysa şimdi gönlünce yaşamasına engel olunuyordu. Annesi bağlı olduğu sopanın elverdiği ölçüde özgürdü. Annesinin yanından ayrılamadığı için ister istemez kendisi de zorunlu bir tutsaklığa düşmüş oluyordu. Hiç ama hiç hoşuna gitmiyordu bu durum. Kabile yeniden yola çıktığı zaman ufak tefek bir insanoğlunun sopayı tutarak Kiçe'yi tutsak gibi ardı sıra götürmesi gururuna dokunuyordu. Kendisi de onların ardı sıra yola düşmüştü ama bu yeni serüven onu iyiden iyiye kaygılandırır olmuştu. Dere boyunca yol alıp beyaz dişin adım atmayı hiç göze alamadığı kadar uzaklara gittiler ve gele gele derenin Mackenzie ırmağına döküldüğü çatal ağzına geldiler. Burası balık kurutmak için dikilmiş direkler bulunan bir yerdi. Kızılderililer burada kamp kurdular. Beyaz Diş ilgi ve hayranlıkla göz gezdirdi çevreye. İnsanoğlunun üstünlüğünü gittikçe daha iyi anlıyor, duyduğu saygı daha da artıyordu. Şu keskin dişli yırtıcı köpekleri nasıl da yola getirmişlerdi. Ama cansız varlıklar üzerinde kurdukları egemenliği çok daha önemli buluyordu. Cansız varlıkları harekete geçiriyor, dünyanın görünümünü değişikliğe uğratabiliyorlardı. Bu durum şaşkınlıktan şaşkınlığa düşürüyordu küçük yavruyu.
Sopaları ve taşları uzaklara savurabilen bu garip yaratıkların uzun uzun direkleri birbirine çatıp iskeleler kurduklarını fark etti. Sonra üzerlerinin derilerle ve bezlerle örtülüp birer çadıra dönüştüklerini gördü. İşte o zaman şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kaldı. Hele biri vardı ki onu müthiş etkilemişti büyüklüğüyle. Birdenbire çevresini kuşatıveren koskocaman canavarlar arasında kaldığını sandı. Göz alabildiğine tüm alanı baştan başa kaplamışlardı. Bu garip nesneler karşısında büyük bir korku düştü yüreğine. Ürküten görünüşleriyle rüzgarda ağır ağır dalgalandıkları zaman olduğu yere korkuyla siniyor, üzerine saldıracak olurlarsa bir sıçrayışta kaçabilmek için tetikte duruyordu. Ama çadırların verdiği korkuyu kısa sürede attı üzerinden. Kadınlar ve çocuklar başlarına hiçbir şey gelmeksizin sapasağlam girip çıkıyorlardı bu çadırlara. Köpeklerin bile ikide bir içeri dalmaya kalktıklarını ama küfürlerle ve taşlarla kovalandıklarını görüyordu. Kişinin yanından ayrıldı ve kendisine en yakın olan çadıra doğru usul usul yaklaştı. Garip bir dürtü baştan çıkarıp bu işe yöneltiyordu onu. Öğrenmek, yaşayıp görmek, deneyip anlamak istiyordu. Kendisini çadıra ulaştıran son adımlarını büyük bir sakınganlıkla attı. O gün başından geçen olaylar bilinmeyen güce karşı her an tetikte durmayı öğretmişti. Burnuyla çadıra hafifçe dokundu, bir süre bekledi, hiçbir şey olmamıştı. Bunun üzerine insanların kokusu sinmiş olan bu garip bezi kokladı, dişleriyle ısırıp çekeledi. Yine olmamış. Çadır bezi hafifçe dalgalanmıştı yalnız. Bu kez daha güçlü asıldı, o zaman daha büyük bir dalgalanma oldu. Bu oyunu bir kez daha yineledi ve bu kez tüm çadırı baştan aşağı sarsacak biçimde salladı. O zaman içeriden keskin bir kadın bağırtısı yükseldi, beyaz diş tabanları hemen yağladı ve soluğu Kiçe'nin yanında aldı. Ama bu denemeden sonra korkunç görünümlü kocaman çadırlardan korkmadı artık. Çok geçmeden yine sıvıştı anasının yanından. Kiçe yere çakılı bir kazığa bağlı olduğundan ardı sıra gelemiyordu. Beyaz dişten az daha iri ve yaşlıca olan bir köpek yavrusu hır çıkarmak niyetiyle üzerine doğru yürüdü. Aa, Beyaz Diş sonraları bu köpeğin adının Lip Lip olduğunu öğrenecekti. Lip Lip, öbür köpek yavrularıyla dalaşa hırlaşa, kısa zamanda usta bir kavgacı olup çıkmıştı. Beyaz Diş'in cinsindendi ve ufak tefek olduğu için ilk bakışta pek tehlikeli görünmüyordu. Beyaz Diş onu dostça karşılamaya karar verdi. Ama köpek yavrusu bacaklarını gere gere üzerine yürüyüp diş bilemeye başlayınca o da bacakları üzerinde dikleşip dişlerini gösterdi.
İkisinin de tüyleri dimdik olmuştu. Hırlaya, homurdana birbirlerinin çevresinde dönmeye başladılar. Beyaz Diş birkaç dakika süren bu durumu eğlenceli bir oyun saymaya başlamıştı artık. Ama Lip Lip şaşılası bir çeviklikle ansızın saldırıp dişlerini düşmanının etine sapladı ve aynı çabuklukla geri çekildi. Bu saldırı daha önce vaşağın kemiğe kadar açtığı yaraya rastlamıştı. Beyaz Diş şaşkınlık ve acı ile çığlığı bastı, hemen öfkeyle karşı saldırıya geçip hırsla ısırdı Lip Lip'i. Ne var ki Lip Lip'in ömrü kampta geçmiş, nice nice kavgalar görüp geçirmişti. Kampın yabancısı olan bu hayvana keskin dişlerini beş altı kez sapladı. Postun pahalı olduğunu gören Beyaz Diş inleye mızıldana anasının yanına kaçtı. İleride Lip Lip'le yapacağı sayısız kavganın ilki oluyordu bu. İkisi de mayalarındaki olanca yırtıcılıkla birbirlerine düşman kesilmişti ve her zaman kıyasıya bir ölüm kalım savaşına tutuşacaklardı. Kiçe yaralarını yalayarak beyaz dişi yatıştırmaya çalışıyor, yanından ayrılmamasını istiyordu ondan. Ama beyaz dişin içine öyle bir merak kemiriyordu ki dayanamayıp birkaç dakika sonra yeni bir serüvene atıldı. Bu kez gri kunduzla karşılaştı. Yere çömelmiş, önündeki kuru çalı çırpı yığınına sopayla bir şeyler yapıyordu. Beyaz Diş yanına sokuldu ve ona bakmaya başladı. Gri kunduz ağzıyla bir takım sesler çıkarıyor ama bu seslerde herhangi bir tehlike havası sezmeyen Beyaz Diş sokuldukça sokuluyordu. Kadınlar ve çocuklar durmadan çalı çırpı, çalı çırpı getirip gri kunduzun önüne yığıyorlardı. Beyaz Diş öylesine yaklaşmıştı ki gri kunduzun dizine değiyordu. Merakından dokunduğu bu yaratığın o korkunç insanlardan biri olduğunu bile unutmuş gitmişti. Derken gri kunduzun elindeki sopayla çalı çırpıların arasından birdenbire sisi andıran garip bir şeyin yükseldiğini gördü. Hemen ardından döne döne yükselen güneş rengi büklüm büklüm bir şey daha belirdi. Beyaz Diş ateşin ne olduğundan habersizdi. Dünyadaki ilk günlerinde mağara ağzındaki ışık onu nasıl kendisine doğru çekmişse bu ateş de şimdi yine öyle çekiyordu. Sürünürcesine yürüyerek ateşe doğru bir iki adım ilerdi. Aa, bu sırada gri kunduzun kıs kıs güldüğünü işitiyordu. Ama bu seste ürkütücü bir şey yoktu. Burnunu aleve değdirirken aynı anda dilini de uzattı. İnme inmişçesine bir süre öylece kala kaldı. Sopaların ve çalı çırpıların arasında saklanan o güneş rengi bilinmeyen güç ansızın burnunu ısırıvermişti sanki. Bir sıçrayışta kendini geriye attı, neye uğradığını anlayamamıştı, ağlamaklı iniltiler koyvermeye başladı.
Kişe, yavrusunun ağlayıp sızladığını işitince bağlı olduğu sopanın elverdiği ölçüde ileri atıldı ama yavrusunun imdadına koşamadığı için homur homur homurdandı. Öfkeden kudurmuştu adeta. Bu sırada gri kunduz kasıklarını tuta tuta kahkahalarla gülüyordu. Olan biteni kabilenin öteki üyelerine anlatınca onlar da katıla katıla gülmeye başladılar. Zavallı beyaz diş ise hemen oracıya oturmuş, insanlar arasında acınası bir yalnızlık içinde acı acı ağlayıp duruyordu. Acının böylesini ömründe tatmış değildi hiç. Gri kunduzun elleri arasından çıkan o güneş renkli canlı şey, burnunu ve dilini yakıp kavurmuştu. Uzun uzun ağladı. Her hıçkırışında insanlar ona bakıp kahkahayı basıyorlardı. Acısını dindirmek için burnunu yalıyor ama o zaman da dili acımaya başlıyordu. Çaresizliğiyle birlikte umutsuzluğu da artıyor, daha yüksek sesle çığlık çığlığa ağlamaya devam ediyordu. Neden sonra içini bir utanç bürüdü. Kahkahaların ne demek olduğunu anlamıştı, öbür hayvanların alaya alındıklarını nasıl sezdiklerini bilmiyordu, bilmiyordu. Beyaz diş insanlara alay konusu olduğu için utanç duyuyordu. Ateşten yandığı için değil, onurunda büyük bir yara açan kahkahalardan kaçtı ve sopasının ucunda çılgınca bir öfkeyle çırpınan Kiçe'nin, yeryüzünde ona acıyan tek yaratık olan anasının yanına sığındı. Ortalık karardı, gece oldu. Beyaz diş anasının yanına sokulmuş yatıyordu. Burnu ve dili hala acıyordu. Ama yüreğinde çok daha buruk bir acı vardı. Yuvasını özlemişti. İçinde bir boşluk duyuyor, ırmak kıyısındaki mağaranın huzur verici dinginliğine bir an önce kavuşmaya can atıyordu. Hareketli bir hayhuy vardı çevresinde şimdi. Kadın erkek, çoluk çocuk, rahatsız edici, gürültücü bir insan kalabalığınca sarılmıştı. Ayrıca durmadan kavga edip dalaşan, ortalığı velveleye veren yaygaracı köpekler vardı. O sessiz, dingin, huzur verici yaşantı geçmişte kalmıştı artık. Buranın havasında bile kımıl kımıl bir gürültü vardı. Sürekli bir vızıltı, uğultu işitiliyordu. Sesler inişli çıkışlı tonlarla alçalıp yükseliyordu. Bir türlü dinmek bilmeyen bu gürültü sinirlerini alabildiğine geriyor, her an kötü bir şeylerin olacağı kaygısına kapılarak huzuru kaçıyordu.